Şöyle duruyorum bak. Bak şöyle duruyorum bak. Nasıl duruyorum bak şöyle.
Sabah sitesine gir, reklamdan boğulursun. Evet, haber sitelerinin taslağı aynı zaten. Abi bir de şey versiyonu var bunun ya. Hürriyet de bunu çok yapıyor. Mesela bir haber diyor, seni böyle meraklandırıyor böyle. Bakıyorsun böyle, işte o an diyor falan böyle. Ne var lan o an diyorum, bakıyorum böyle. Ya oraya üç satır yazı yazmışlar. Aşağı kaydırıyorsun, diyor ki haberin devamı için diyor tıklayın diyor. Tıklıyorum hangi an diye. Sonra başlıyor yine. Bildiğiniz gibi şöyle bir an yaşandı. İşte o an. Haberin devamı için tekrar tıkla, tekrar aşağı kaydırıyorum. Tekrar aşağı kaydırıyorum. Ayakkabı reklamı, yok araba reklamı, bilmem ne reklamı. Yahu tıklamıyorum kardeşim. Tıklamıyorum. Tekrar tıklıyorum artık hangi an o artık diye. Yine yazıyor altta. Bilmem ne olan bölgede şöyle bir durum yaşandı. Haberin devamı için tıklayın. Sonra diyorlar ki Oğuz neden sen Türk haberlerine bakmıyorsun? Türkiye'den gündeme pek bakmıyorsun. Neden sen sürekli yurt dışını e, anlatıyorsun? Neden sen Twitter'dasın? Çünkü Twitter'da böyle şeyler yok. Twitter'da takip ettiğiniz kanalları, sayfaları, şöyle söyleyeyim size. Türkiye'deki haber sitelerini bu reklamlarla uğraşmadan takip etmek istiyorsanız Türk haber sitelerinin Twitter sayfalarına abone olun. Ek bir hesap açıp, ek bir Twitter hesabı açıp oradan sırf Türk haber siteleri diye. Ve e, o şekilde lapır lapır reklamsız bir şekilde böyle aksınlar. Sabah, Milliyet, Hürriyet bilmem ne hepsi böyle aksın aşağıya doğru böyle. Ya bitti gitti. Yoksa öbür türlü hakikaten kafayı yersiniz yani.